Burada bir rakip vardı önümüzde. Bak benimle beraber hareket ediyor bak. Dayıcım ne yapıyorsun? Dayıcım, aslan dayıcım benim, ne yapıyorsun? Bak ben burada bir pustum, seni bekliyorum ya. Karşıdan bir ses geliyor. Abi acele aşağı bakacağım. Şurada bir oyuncu var. Emmoğlu. İkinci Emmoğlu. Ne yapıyorsunuz? Hop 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 hop. Mermi değiştirme. Hemen şu silahı değiştir. Hemen. Hemen. Çaldılar mı? Şüş. Ben artık böyle bir hırsızlık görmedim hocam. Adamı bayıyorum, iki dakika içinde çalıyorlar ya. Karabatağ'ı baydım. Şöyle içeri doğru bir de molotofunu salıyorum onun ödüllü. Tamam, Karabatak iptal. Karabatak'a nasıl molotof değmiyor ya? Bir tane daha atarım ha. Pardon, bir tane daha atarım bak. Evet, Karabatak gitti. Yok ya, Yasen gitti. Karabatak ölmedi. O da gidecek ama. Hacı abi şurada bir lootumuz var, görüyor musunuz? Bunları almam lazım. Bak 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 bak. Bak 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 neler geliyor oradan bak. İki tane bende neden Scarlet var hocam? Bunu baydım. Üstüne bir de çektim. Mükemmel taktik. Kaçıyoruz. Hop. Kaçtık. Yukarıdayız. İndik, aşağıdayız. Yanımızda geliyor. Dayı orada değilim ya. Çelme taktım, çelme, fark ettin mi? Hemen canımı da dolduruyorum senden. Sende M dört vardı, ver bakayım onu. Buraya mı girdi? Evet. Evet hocam. Geri kaçıyor. Bu yapay zekaymış, yanlış alarm var beyler ama arkadaki mekanda araba var, at var. O dikkat çekici. Arkadaşım nereye gidiyorsun? Sadece at görünüyor. Başka bir şey görünmüyor. Atı belki de bırakıp arabayla yollarına devam etmiş olabilir. Karşı tepeyi duydunuz. Senin monitörünle alakası yok. Kim sıkıyor kardeşim ya? Bu ne tantana? Ömür, ömrümüzü yedin kardeşim. Onu da hallettik ama ses yaptık, kötü oldu. İlk yardım kitimiz yok, kendimizi kaldırma, onu alacağız. Onu yer açmak için şunu yere, şunu full basıyorum. Abi bu da çok konuşuyor. Kim? Aha. Hop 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 hop. Vuramadık. Karabatak gene mi sen? Kardeşim kader bizi gene birleştirdi ya. Ne diyorsun bu işe? Bu işe ne diyorsun kardeşim?
Gel seninle bir özel oda yapalım. Sıcak odalara doğru gidiyorum ben seninle. İğrenç sesimle arabaya bindiriyorum seni. Karabatak kardeşim benimle beraber. İçeride adam var. Petrol de hemen arkada. İyi misin? Bak sana yakından nasıl oynadığımı izlettireceğim. Eğer adamı görebilirsem tabii. Ama içeride pusuyor kardeşim ya. İçerideki adam. Neredesin lan sen? İzliyor musun? İzle. Arkaya geçme. Arkaya geçme hocam. Kurallara uyalım hocam. Kurallara uyalım. Aha arkadan biri daha geliyor. Oğlum bu ne? Her yer pusucu ya. Ama başka işim var şu an. One minute. Ah kader. Lan oğlum öteki öldü. Neyse. O öldü de yerine sen geldin. Ah kader. Dostum senin canın yeni olması lazım. Sen biraz dayan. Sizi biraz arabada gezdireyim ben ya. Aşı bakayım. Takımlı oynamamı istiyordunuz. Anında size takım. Boynu bükük iki tane garibanı aldım arabaya. Takımım da bu arkadaşlar. Lan ne iniyorsun? İn, in, in. Arabadan ineni öldürürüm kardeşim. Bak arabamda dur, arkadaşın gelsin beni vursun kaldırsın. Bak. Bak hoca hiç hoş. Hiç hoş şeyler olmuyor hocam. Gerçekten. Hiç hoş şeyler değil. Yani insanların böyle pusmasını musmasını ben anlamlandıramıyorum. Bak sen benim yanımdasın. Görüyorsun nasıl oynadığımı. Pusuyor muyum? Yani dilin olsa da konuşsan keşke. Dur mikrofonu açayım. Belki vardır yani, bilmiyorum. Var mı dilin? Fida böyle o boylu boyunca. Ne mi insanı mahvediyor ya. Oha oha baba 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 baba. Dayı ne yapıyorsun dayı? Hop. Ne yapıyorsun lan Ömür? Oğlum sen kafayı mı yedin? Dayı şu ne yapıyor? Hadi gelin sizi arabayla bir gezdireyim ya. Vallahi neredesin? Ya kaç. Kaçma kuzum kaçma. Kim sıkıyor bana ya? Niye sıkıyor ya? Oğlum ben sizi bir buçuk dakika öldürmedim mi? Gel arkadaşına götüreceğim seni. Şarjörümü değiştireyim öyle götüreyim. Öldürme niyetim yok. Arabadan inme, beni deli etme. Bak bir buggy geliyor. Görüyor musun buggy'yi? Görüyor musun? Gerekirse o sana sıksın, ben ona sıkayım. Nerede? Durdun mu burada? Aa, içeri girmiş. Arkadan çıktı mı? Çıkmamış. İçeri girdi. Gir. Hacı bekler misin? Az bir işim var. Bak gitme ha. Gitme, yemin ediyorum sik şey yaparım, ateş ederim. Sıkarım diyecektim de. Allah muhafaza yanlış ke yanlış kelimelere dilimiz sürçüyordu. Tövbe estağfirullah diyoruz. Çatı bence şurası. Ay şimdi şimdi. Orada dur, orada dur, orada dur, orada dur, orada dur. Çok güzel yerde. Ya gene aşağı indi ya.
Burada mısın la? İnmiş lan bu. Lan nereye gitti bu? Arabanın dibindedir bu ya. Şu adam orada bak. F on bir yapabilir miyim? Bir kamera dönmez oldu gene. Ömür de öldü. Ömür nerede öldü? Bu bomba sekerse öldün. Aha, sıkmaya başladılar. Beyler tanıdılar, kaçın. Beyler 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 çatılar matlara gel. Tamam ya, iki tane sohbete gelmiyor. Ne kadar uyuz insanlarsınız ya. Ruhları ölmüş hepsinin. Garibim de bot vurmak için durmuş ha. Şurada bot kutusu var, burada da motoru var. <laughs> Orada da ben denk geldim. Za X'te. Aha, Tugeze de öldü. Nereye saklandıysa helal olsun yalnız. Tebrik ediyorum. Ama kınıyorum. Ben ona o kadar nazik davranıyorum. Kucaklıyorum adamı, elimle bindiriyorum. Sıt. Pusucu arkadan hareketlere bak. on numara yaşanacak yerler dayı. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı of ya. Neyse kilini çalayım bari. Biliyor musun daha iyi oldu ya. Beni görünce vuramıyordum. Sabit durdu ya. Vurabildim öyle. Çünkü kımıl kımıl hareket ediyor zaten, dürbünüm üç x'te göremiyorum adamı zor zekat. Hayret bir şey ya. Herif ağaçta. Bir çekelim onu. Beni işaretledi. Ama nereye işaretledi? Bu işarete kimler bakacak bilmiyoruz. Neyse konuyu kapatıyoruz. Adam bize bakıyor arkadaşlar. Adama bakıyoruz. Dayı bir tane daha yeseydin ölürdün ya, biliyorsun değil mi? Hop çatıya in, çatıya in, çatıya in, çatıya in, çatıya in. Dayı ölmeyelim. Ölmeyelim. Kendimiz kaşındık ya. Çekmesene lan. Lan kur kurtarayım lan. Lan lan bir kurtarayım ondan sonra lan. <laughs> Çatıya düşemedim. Çatıya düşseydim kurtarırdım kendimi ya. beş kill sende, bir kill, bir kill sende mi varsa beni mi öldürdün sadece? Vay anasını satayım ya. on yedi kill iki bin yedi yüz altmış yedi hasarla elendik sevgili arkadaşlar. Kaybettik. Başaramadık abi. Bak sağ pencereye geldi.
Galiba ben öyle anladım.
Sağ pencereye geldi.
Pencere, pencere, pencere.
Ya bu ne ya? Yargı mı dağıtıyorum ya?
Aa ben şey basmamışım.
Penceresi var.
Bomba atıyorum.
İki baygın. Üç baygın. Varsa son bir var.
Üst katı mı baydı ama?
Üç, üç tane adam vardı ama. Her katı baydım.
Tamam bitti işte.
Hayır, bir tane olması lazım. Bunların yedek canı olması lazım beyler.
Dur geliyor abi.
Yoksa bunlar bayılamazdı. O
Aha bot. Bot bir şey geldi. Bot gelmiş.
Bir tane daha var. Şansına küseriş tek yedi.
Arkadaşları kaldırmada olabilir abi ya.
Ama onu... Aha düşür düşür düşür.
Aha.
Düştü.
Adamın üstüne atladım ya.
Diğeri geliyor olabilir.
Geliyor. Aha geldi.
Aha adam adam geldi.
Bu da ikinci adam abi.
Abi neden neden hiç havadayken adam görünmüyor chat ya?
E, üçüncü nerede? Aa yine çalışmıyor.
Vurdum bir tane, gördün mü?
Ya.
Aa, araç da geliyor. Ka- canavar kamyon geliyor abi.
Çok iyi.
Nereye? Gör, aynen.
Hemen önünde, hemen Ahmet önünde, hemen Ahmet önünde.
Dört kişiler, dört kişiler.
Oğlum hepsi headshot yedi. Zeri sür. Sür araba. Çabuk çabuk adama doğru sür. Çabuk adama doğru sür. Sür, sür hepsini vuracağım.
Diyorum diyorum diyorum.
Sür, sür hepsini vuracağım. Çarpmadan sür ama. Sadece düzgün sür, tamam mı? Çarpmadan.
Nereye gitti? Buraya mı? Ben görmedim.
Evin sol, solundan dönüş. Burada durmuş, burada durmuş, burada durmuş, burada durmuş. Ne yapıyorsun?
Durdum.
O sizin evde mi? Bizim evde mi? Yok bizim evde.
La burada işte canavar kamyon.
Bir baygın.
Bu da baygın. Lan hepsi var ya.
Değil mi?
Yok hayır. Hepsini fena hasarladıydım ha. Nereye gitti acaba bu adamlar?
Buradalar ya. Kesin buradadır da. Bir yer pusu. Nereye?
Ben birini şurada... Aa bak bak burada burada. Gel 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 buraya gel. Bak kurt da geliyor karşımda.
Hı, gördüm abi, adamını kaldıracak. Oy iki kişi, üç kişi.
Baydım geri. Bitti kanka.
Helal.
Ya neler yapıyorum ya. Ben bütün takım taşıyorum ya. Aa B B B B B B B B.
Ne?
Kulübede. Gidin dikkat edin. Aa, arkaya kaçıyor.
Altı attım yere.
Bot abi bot bot.
Vallahi. Vurdum ya. Gideyim mi biraz mermi aldım, mermi azaldı.
Adam mı? Aynen ara, araç araç gidiyor.
Cumali abi gelmi.
Arkadan araç gidiyor.
Info.
Bir o zaman bir alalım baygın alalım öyle gidelim.
Ben buraya düşersem ben iki baygın alırım buradan.
Hı, beni izliyor.
Bir baygın.
İki baygın. Bitti. Hani nasıl kalabalık lan?
Bitti. Vallahi üç kişi gördüm.
Araba dört kişilik ya abi, Ceyhun ona göre oranladı.
İki tane adam varmış. Cumali abiden yirmi yıldız, Veli abiden elli yıldız geldi. Teşekkür ediyorum abiler. Kesenize
Bunun da
Abi şurası.
bereket.
bir şey yokmuş zaten.
Aa dört kişi, dört kişi beyler. Ha pardon kapıymış. Baydım adamı. Lan kili çaldılar. Orası dolu. Türkler var orada. Türk takım var.
Oynadı bu abi.
Gizem diye bir çocuk var, kilimi çaldı. Onu öldürelim. Teşekkürler. Vardı işte burada.
Yok hemen yandı. Aynen.
Bu öldü mü?
Lan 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 lan.
Şurada dışarıda oyun alanının dışında biri var.
Nereden? Aa gördüm.
Ben dışarıyı baydım.
Baydın mı? Tamam.
Ben bayıldım abi.
Ahmet yanında birisi var ha. Pusuyordur muhtemelen.
Baydım onu. Aha bir tane daha var. Bu kendini kaldırıyor.
Aynen.
Beyler şu kayada.
Nerede? O kaya mı?
Benim yanımda da biri var.
Tamam.
Destek var mı?
Baygın vardı abi burada. Ha, pardon o değil o değil o değil.
Yok ya.
Yok yok gerçek. Şey,
Yürüyor içeride içeride. Hangarın içinde. He, nasıl bot ya? Asker işte. Bak hala sıkıyor. Vurmadın bunu. T K mı? D J T K. D J C K.
Bir şey söyleyeyim mi?
İki kişi kaldı abi.
Adam seni bayarsa efsane olur yalnız. Tam karşımızda Zeliş.
O bana sıkmıyor ki, kendi kendine sıkıyor.
Yok yer sende.
Atın orada değil mi? Ben de orada gördüm ama.
Tam önümüz, tam önümüz, tam önümüz. Zıp, uçacağım şimdi üstüne de bak. Bize bakıyor. Tamam diğeri bizde.
Ay diğeri, diğeri çok yedi abi. Çok önemli. Çok yedi şurada. Tam şurada yatıyor.
Zeliş vurdun onu neredeyse. Lan üstüne düştük adamın.
Üstüne.
Değil mi?
<laughs>
Helal.
Şey, beni kaldırabilir misin? Teşekkürler.
Ah.
Lan maç
Benim acı.
Win aldık win.
<laughs>
Yemin etsem başım ağrımaz ağrımaz. Çok güzel win oldu arkadaşlar ya.
yine güne çıkın ya.
Dans.
Normal.
Bence killim de güzel. yirmi üç killim var yani benim. Beğenmiyor musun sen benim yirmi üç killimi? Mesela ben, ben de Zeliş otuz bir kill yapmış toplam.
Kill değil.
on bir kill yapmışsınız. Oo. Adama bak. Kendini Victor Reis yapmış. One Man Squad oynuyor. One Man Squad'cı indirdim beyler. Hop.
Aa,
Oo şurada adam var. Balkonda herhalde.
Adam atladı. Adam atladı.
aşağı mı atlan Ahmet abi?
A az ilerideyim.
Alt katta.
Üste dikkat et.
Serhat abi arkanda.
Üste dikkat et aman diyeyim.
Arka daha dolu ya şura.
Aa burada burada.
Ben burayı bitiriyorum. Orada da mı? Çatıda mı da var?
Hı hı.
Emin misin? Ben niye göremiyorum? Ha yeni sesi geldi.
Geldim Serhat abi.
Göremedim. Hayra baksana arkana. Şuraya. Heykele bak, heykele bak.
Aa boyum yetmiyor.
Boyum yetmiyor. Bir elli misin ya? Nasıl yetmiyor boyum? Hayır şura, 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 şura.
Ahmet bot geldi galiba.
Lan lan lan. Lan adam yanımıza gelmiş. Nasıl vurdu sen o?
Vurdun mu onu?
Onu vurdum da bir tane daha var tepemde.
Lan bayıl. Üstünde canı bir abi.
İki tane, iki tane. Hangi hangi biri?
Güzel.
Hayır canım bir hayır üç tane var. Ha, çek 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 çek. Bir tane daha var, bir tane daha var. Tam üstümde. Tam benim üstümde şu köşede.
Gel abi boş ver boş ver boş ver.
Tamam günüm teşekkür. Oo bol köpük de.
Rush'ta da diyebilirsin.
Bence kaldır ya. Ama kaldırsan daha iyi olur.
Eee fiyat çıkmadı. Aha.
Tam nerede? Çatıda mı?
Abi tam önümüzde. Bizim diğer ucumuzda.
üç var.
Gördüm merdivende.
Çok güzel molotof attım be. Yanıyor yanıyor.
İki kişi. Biri yanıyor.
Çatı var çatı var dikkat et abi.
Biri gitti.
O yandı senin molotof haberi. Aa nasıl yanmadı? A aşağı atladılar. İki kişi.
Baydım birini.
Tamam son bir. Son bir.
İki yedi benden.
Ya eşeklik ya.
Aa son ikiymiş.
Benimki eşeklik ya. Canım bir oradan pikliyorum. O iki kişi. Öne geçti. Şuraya bir molotof at Hayro.
Kit var mı?
Molotof atıyor. Kaçın oradan.
Var.
Kaçın oradan.
Molotof onlar attı.
Evet abi molotofa doğru kaçtın. Hayro beni alır mısın?
Ahmet alabilir miyim kanka seni?
Ne alır?
Abi kaldırıyorsalar gelmiyor.
Kaldırıyorlar kanka. Arkamıza biri iniyor. U Uğur çok iyi.
Arkaya adam indi.
Oradan hepsini
Tamam.
Ben yandım ben ben.
vurursun.
Vurmuş.
Etme lan Hayro.
Ya.
Ya da merdivene destek. Tamam.
Merdivene bakın abi sadece. Geldi.
Önümüz değil mi?
İkisi pusuyor merdivende. üç. üç üç üç. üç kişi.
Biri bayıldı.
Bomba çekti. Kaçın. Bomba çekti.
Çıktık aynı anda.
Helal.
Çok iyi.
Arkaladılar bunu.
Şarjör değiştiriyorum.
Bir kişi arkaladı. üç baygın var. Çekiyor baygınları. Hayvan gibi info.
Oğlum bu merdiven.
<chuckles>
<laughs>
Bağıra bağıra evdekiler gelecek. <chuckles>
Val vallahi var ya.
Yalnız zamanlama süper oldu.
Ona bir oynayayım da bitireyim de. Başka güzel bir oyuna vallahi mi falan geçerim ya.
Ayak sesi.
Kolonda adam var. Kolonda adam var. Geri kaçıyor.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Üstte üstte.
Ay yukarıdan atladı. Ya da abi smoke at istersen ya.
Orada baygın.
Tamam o zaman şuraya geçeyim.
Yok ki.
Ha böyle iyi abi. Nasıl tutuyorsun lan oradan Serhat abi?
Sağda.
üç metre var aramızda.
Bilmiyorum ki. Acı connection'ımız iyi. <chuckles>
Güm.
Valla uz uzun diyorsun.
Mission completed yazdı mı?
Aynen. <chuckles>
Nerede ya şey? Kırmızı kartlar.
Bomba geldi bir dakika. Burada burada benim tarafımda.
S S K'ya ba... Tamam. Ha biri düştü yeni. Balkona düştü.
Bak ona indi.
Aynen.
Ha dışarıda adam.
Orada vardı zaten biri.
Sağda sağda hemen sağa dön, hemen sağa dön.
Solda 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 solda.
Bay, baydım onu baydım onu baydım onu.
Ben de diğerini baydım.
Tamam.
Şu ortaya bakın. Şey yükseldi.
Asansör geliyor.
Asansör mü geliyor? Bomba at bomba at bomba at. Vur bomba at. Sedat abi sen Hayro'yu kaldır da ben de kit basayım ya. Benim de can bir.
Tamam.
Asansör iniyor kanka, aşağı iniyor.
Uğur, Uğur tepene bak, Uğur tepemize bak. Tam bizim tepemize. Bir düştü adam. Duydum adamı.
Kanka asansör geldi.
Geliyor mu?
Arkamızda ses. Arkadan geliyor.
Geldi geldi geldi.
Asansör bitti.
A- arka.
Serhat abi bak şimdi. Beyaz kurt olacağım.
Abi balkonda abi sağ.
Önümde.
Hemen yakın.
Gördüm. Şunun arkasında.
Merdiven abi. Baydım hemen.
Ne bayıldık be.
<laughs> Vallahi ne bayıldık abi. Abi bir atladı, bir atladı, bir atladı. Çatı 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 çatı.
Sen ne geleceksin orada? Ne aşağı <laughs> şunun üstünde.
Ne aşağıda? Onun üstünde mi?
Şunun üstündeydi.
Araba geldi.
Aynen.
Dilenci değilim ama bir kit neyse dur içeride bulayım ya.
Ay Ahmet abi bak bak.
Nasıl yaptın onu?
on iki defa o Medusa'yı yeneceksin. Aha adam burada.
İki body yedi. Tamam, Uğur'u daldın kanka. Sedat abi beş kit var, vereyim mi iki tane?
Alırım ya. Kitim yok.
Boost'u basıyor mu, geliyorum sana doğru. Bir vampir şırıngası var mı?
Üç kişi daha var ha.
Yo ne üç? Oo üç tane oyuncu var daha. Sedat abi yanında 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 yanında. Allah Allah beni gördü. İn lan aşağı. Lan in aşağı.
Sargı basıyorum burada.
Merdivende. Sedat abi bu bombayı araştırdığımız merdivende herif. Dikkat et abi.
Tamam.
Abi kendini öldürtme yeter. Helal ya. Bro.
Aha burada kit varmış.
Kanki nasıl takım? Beğendin mi takımımızı? O ne lan öyle tazı gibi. Hemen sağda gene aynı yerde. Solda galiba.
İki kişi mi? Birisi abi.
Nasıl ama? Nasıl ama? Nasıl ama? Çok iyi.
Bunlar da bir bitmediniz.
Ay abi bunlar ölmeye doymadı ya. Gidiyorlar geliyor, gidiyorlar geliyorlar.
Bak.
Abone oldular.
Ahmet bir kit atsana ya.
Yarasıya da bakayım.
Kit atayım abi ya. Abi beşten biraz da artık şunlardan alırız.
Oy.
Bunlarda da var. Sen niye bunlardan almıyorsun?
Nerede var?
Lan dur. Hmm. Dur onu ben yapayım ya. Ben sandığı falan açarken çok iplemiyordum da. Abi işte insanın gözünü kör ediyor.
Ee, al al gitsin. İşte vallahi.
Adam var. Petrolde adam var. Yattım yere yatacağım. İkincisinin canı bir.
Hala var.
İkincisinin canı bir. Canı bir.
Arkaya kaçıyor.
Bitti mi?
Aha isme bak. <chuckles>
Yeniçeri Yasin. Hayro'ya bak hele nasıl hızlı gidiyor. Çok iyi vurdum da çalılardan dolayı tam göremedim. Bir de mermi alıyorum.
Aa.
on sekiz, on sekizde para attım.
Hadi ben yedi para bıraktım yere alın. yedi de ben bıraktım.
on para da ben attım.
Alsanıza.
Ses?
Oha üç kaskı var. Kaskı isteyen var mı? Kıracağım yoksa.
Kır- Kırdın mı?
Kırmadım yok.
Mermi alacağım yerden.
Bunda kaç güç?
Bu yok ama. Bunu kırdım. Ben gidiyorum. Aa işaret şeyimiz de var. Hatta gitmiyorum. Buradan fişek atıyorum. Şu balkonda eve geçeyim. Aa bak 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 bak. Beyler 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 burada tek kişi geliyor buraya doğru. Headshot vurdum düşmedi. Bir daha vuruyorum. Bir daha headshot yedi.
Araba geliyor.
İki kere dört headshot yedi.
Allah.
Araba geldi. Hayro.
Adama abandık resmen ya.
Güm.
Var mı daha? Bitti mi?
Tek geldi ya. Ben drop'a gidiyorum. Marketten aldığınızı tek maç büyütme veriyormuş.
Benim oyun çok kasıyor.
Görev yapınca her maç.
Ha bir araba daha geliyor. Bir araba daha geliyor.
P doksan var.
Şurada durdular.
Drop'ta M yirmi...
Yana yana geliyor.
Yani oğlum köprüdeymiş adamlar ya. Serhat abi bir sis atar mısın? Ay öldüm ben. Çabuk öldürsün. Aha. Beni alabilir mi biri? Bir saniye önce çekseler yaşıyordum. Bir saniye sonra çektikleri için canım gitti ya.
Sen neden tek ya?
Abi yirmi yirmi gitti can ya. O kadar çok bayıldı ki platformda. Keşke bir kere kendimi öldürseydim daha önce. Arabada, arabada.
Hacı bana otuz.
Arabada, sağda arabada, sırada abi.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Arabada. Aslanım benim ya.
Diğeri de kamyonda.
Hayır şurada baygınım var.
Uç Serhat abi.
Kamyon.
Uç git uç git abi. Bunlarla kötü kötüyle kötü olma. Boş ver bunları. Ya yukarıdan aldıysa mermi elli tane Hayro.
iki, üç, dört.
Helal lan Hayro. Hile ya. Çocuk hile var ha.
Abi ona bir tane vurdu o.
Nereye sıkıyorlar ya?
<clears throat> Öbürü de evde.
Aha sağ sağ. Sağda. Açıkta koşuyor hala.
Biri şu kayada. Ben kendimi kaldırıyorum.
Helal. Sen kaldır abi.
Bak öbürü de şu iki evin arasında. Tam şurada görüyorum şu anda.
Herkesin kaldırdı kendine.
Nasıl nerede?
Göremiyorum abi.
O oradaymış harbiden. Aç.
E, yalan mı söylüyoruz? Oradaymış harbiden diyor ya. Sen bize inanmıyor musun?
Sana öyle.
Sen bu adama inanmıyor musun he?
Görmeden sıktım da.
Adamda da M G var ha. Değil mi? Goodyear lastik markesi gibi.
Hayır beni bekle istiyorsan.
İstemiyorum daha Hayro.
Tek tek gitmeyelim. Hayır info var mı?
Tam kulübenin etrafında dönüyor abi. Yakın geldi.
Uğur hareket etme.
Yok abi tamam.
Canı az. Helal ki.
Elinize sağlık.
<clears throat> on beş kill varmış ya. on beş, on sekiz, beş, dört, dokuz, otuz, otuz üç, otuz dokuz, kırk iki tane killimiz var. Güzel bence arkadaşlar. kırk iki Konya.
Sağ, sağlam, sağlam asist yap.
Konya. Adam tam bir support man ya. bin iki yüz doksan sekiz hasar var kanka, hasar değil ya. Evet, bana ayrılan bir P U B G Mobile süresinin sonuna geldik gençler. İki maç mı dedim? İki maç olmadım daha. Bir maç daha oynayalım o zaman.
İşte taş kafa sahnede, traktörle yolda. Farming Simulator'da hiç bitmez bu moda. Ekinler yeşerir, tarlaların dop dolu. YouTube'da izleyenler herkes mutlu oldu. Taş kafa taş kafa çiftliğin kralı.